Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelde geldim arkadaşlar. Alize iple çalışacağız. Bakın Alize Superlana, e, pardon Alize Angora Gold arkadaşlar. İpimin rengi de çok güzel. Ben sizlere şimdi e, çalışma yapacağım. Şöyle ben daha önce ilmeklerimi attım arkadaşlar. Bakın e, modelimiz, şöyle ipimi kaldırayım. Modelimiz dört ve katlarından oluşuyor. dört artı dört diye devam ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Ben ip, ipimi sizlere model anlatacağım için iki katlı kullandım. Sizler tek katlı kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ve ilmeklerimi şöyle bakın arkadaşlar, iki katlı olarak attım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bir sıra ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum arkadaşlar birinci sıramı. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Direkt e, bir sıramızı ters olarak örüyoruz. Sizler tabii modelin alt kısmı için dilerseniz lastik yapabilirsiniz. Lastik modeli uygulayabilirsiniz modelimizi başlamadan önce. Evet arkadaşlar, bakın birinci sıramı ters olarak ördüm. Şimdi modelimizi uygulamaya geçiyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi bakın bir düz olarak ördüm. İlmeğimi çıkarmıyorum. Bir, hemen yanındaki sıradaki ilmeği iki. İki ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. İlmeğimi çıkarmıyorum. Tekrar üçüncü ilmeğimi de aldım bakın. üç ilmeğin içerisinden düz olarak ördüm. İlmeğimi tekrar çıkarmıyorum. Dördüncü ilmeğimi de şöyle bakın düz olarak örüyorum. Dört ilmeğin içerisinden ördüm bakın. Şimdi bıraktım. Bakın. Devam ediyoruz. Sıradaki ilmeğimi bir düz ördüm. Çıkarmıyorum arkadaşlar şişimden. İki ilmeğimi beraber örüyorum. İlmeklerimi çıkarmadan devam ediyorum. Bakın üç. Tekrar ilmeğimi çıkarmıyorum ve dördüncü ilmeğimle birlikte düz olarak örüyorum bakın. Şimdi çıkardım.
Bir düz, ikinci ilmeğimle beraber iki düz. Bakın üçüncü ilmeğimle beraber üç, dördüncü ilmeğimle beraber dört tane dört tane örmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç ilmeklerimi çıkarmadan ve dört. Dördüncü ilmeğimi de şöyle bakın beraber örüyorum. Şimdi dört ilmeğimi birden çıkardım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Sıradaki ilmeğimize devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimin içerisinden birer birer ördüm. Şimdi dört ilmeğimi de birlikte bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna geldik. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın. Sıradaki dört ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bakın bir, iki, üç, bir de kenar ilmeğim dört. Yine burada da aynı şekilde bakın bir, iki, üç, dört. Yani bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak öreceğiz arka yüzünde. Sadece modeli tek ön yüzde kuruyoruz arkadaşlar. Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Ters olarak örüyoruz. Bakın. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, modelimin ön yüzüne geldim. Bakın arka yüzünü ördük. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi modelimizi kaydırma yapacağız. Bakın burada dört ilmek üzerinde çalışmıştık. Şimdi şu ortadan dört ilmek üzerinde çalışacağız. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. bir ve iki. iki ilmeğimi beraber düz ördüm. Bakın sırayla.
Şimdi burada bir, iki, üç, dört. Yani şu modeli şöyle kaydıracağız. Bakın iki ilmek bu modelden, iki ilmek de bu modelden ayırmış oluyoruz. Bakın burada da dört ilmekti. iki ilmeğimi buraya aldım. iki ilmeğimi bu tarafa ekleyeceğim. Bakın bir düz ördüm. Çıkarmıyorum şişimden. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. Çıkarmadım bakın ilmeklerimi. Üçüncü ilmeğimi üç beraber düz örüyorum. Bakın çıkarmıyorum ve dördüncü ilmeğimi de beraber düz olarak örüyorum. Bakın şimdi dört ilmeğimi birlikte çıkardım arkadaşlar. Bakın bir çıkarmadım. iki, üç, bir, iki, üç bakın ve dört ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Devam ediyoruz bu şekilde. iki, üç ve dört. Bakın dört. Bakın arkadaşlar böyle dörderli dörderli bu sıramızda sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet arkadaşlar bakın şöyle sıra sonuna geldim. Bakın ilerledikçe modelimiz oluşmaya başlayacak inşallah. Ee, modelimin arka yüzündeyim ve arka yüzünde bütün ilmeklerimizi gördüğünüz gibi ters olarak örüyoruz. Bakın arkadaşlar arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü ise bu şekilde oluyor bakın. Model ilerledikçe kendini belli edecek bakın. Daha henüz ikinci sıra olduğu için net belli değil. Bakın şöyle.
Devam ediyorum. Bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Örüp gelelim arkadaşlar. Sıra sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi bu sırayı da göstermek istiyorum. Çünkü modelimiz yine kaydırmalı olduğu için bu aşamayı da paylaşacağım. Videomuzu sonlandıracağız inşallah. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın şimdi burada ise dört ilmeğimi birlikte bakın. Birinci ilmeğim bir düz ördüm. Bırakmadan ikinci ilmeğim bırakmadan bakın üç ilmeğimi birlikte örüyorum. İlmeklerimi bırakmadan dört ilmeğimi beraber ördüm ve bıraktım. Şimdi yine burada aynı işlemi yapıyoruz. iki, üç, dört. Bakın. Yani modelimizi kaydırmış oluyoruz. Şimdi bu arayı yapmıştık. Bakın şu kısmı. Şimdi buraya yap, kaydırdık. Burada burayı yaptık. Buraya kaydırdık. Şimdi buradan yan tarafa yine kaydırmış oluyoruz. Pardon arkadaşlar, bakın üç, dört ilmeğimi örüyorum ve bıraktım. Bakın. Bu şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Yazlık yeleklerinizde, yazlık bluzlar, e, bu alize ipi tek kat kullandığınızda arkadaşlar çok güzel yazlık bluzlar olacağını, yazlık yelekler olacağını düşünüyorum. Umarım bakın beğenirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.